Bu hırsız mı?
Hırsızın ya üstünden çıkardım.
Sen kovalarken şey yaptın.
Aynen. Kovalarken değil, yakaladım, montunu sıyırdı kaçtı.
Ne almış abi apartmanda?
Bakır borularının tamamını kesmiş binadaki.
Klima mı?
Klima bakır borularını. Şeyin önünden kaçtı. Şu kasap var ya. Kasabın önünden o taraftan gitti. Öyle caminin yanından kaçtı. Yok aynen. Biraz dakika geçseydik yakaladık. Şey oldu. Neredeydi? Üçüncü katta.
Klima borularını çalıyor.
Klima boruları, boş boruları hepsini kesmiş. O aynen şey.
Şey yok.
Çektim yanında hemen de korktum ya. Şey oldu.
Binada oturan komşularımız hırsız olduğunu söyledi. Okulun binamızın WhatsApp grubuna yazdı. Ben de aşağı indim. Acaba hırsız var mı diye. Baktım hırsız yok. Daha sonra komşumuz yukarıdan pencereyi açtı, dedi ki binada halen hırsız içeride. Polis aradım. Gelecek diye söyledi. Daha sonra ben aşağıda polisin gelmesini bekledim. Polisin gelmesini beklerken hırsız aşağı indi. Ben tabii hırsız olduğunu bilmiyorum ama işte bir üçüncü kattaki dairenin komşusu olduğunu söyledi. Ben de dedim, ben sizi tanımıyorum. Daha önce görmedim böyle birisini dedim. Daha sonra kaçmaya yeltendi. Ben de yakalamaya çalıştım. Yeleğinden tuttum ama yeleğini sıyırdı, kaçtı. Arkasından kovaladım. Ta durak var şurada.
Bu
Tahminimiz bizim başka bu komşu sabahleyin 9'da bu şahsı dışarıda görmüş. Sen hayırdır falan diye sormuş. O da demiş ben depremzedeyim diye söylemiş kendisi.
Hı hı.
O da öyle deyince bir şey dememiş. Yani tahminim herhalde 1-2 saat burada durmuş içeride.
Bu bakırları kabloları ayıklama falan temizlemiş mi, istiflemiş.
Onlar evet, daha sonra baktığımızda çatıya çıkmış. Çatıda hepsini ayıklamış. Bir kısmını çantaya doldurmuş. O şekilde durmuş. Daha sonra hani bizi fark edince yukarıdan çatıdan bize bakmış. Bizi fark edince gördüğümüzü malzemeler orada bırakmış. O şekilde aşağı indi. Çünkü aşağı indiğinde elinde malzeme yoktu. Kendi malzemeleri şu an burada, eldiveni, işte yeleği, her şey burada kaldı.
Pense de var herhalde.
Pense de var evet. İşte bakır borular var. Hepsi burada kaldı. Sadece kendisi işte yeleği de bizde kaldı. Kendi gitti. Kaçtı.
Şikayet.
Arkasından biraz kovaladım ama yakalayamadım.
Hı hı. Yakalayamadım.
Kaçtı. Aynen.
Şikayetçi oldunuz mu?
Şikayetçi olacağım evet. Şey var. Kimlik var mı? Kimlik yoktu valla, keskin meskin var.
Bir saniye abi. Şöyle bir